Herkese selamlar. Bugün göğüslerinizi nasıl daha estetik gösterirsiniz onunla alakalı bir 3 tane en temel basic hareketten bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi, şimdi şöyle başlayalım. Göğüs 3 parça olarak nitelendirir. Üst göğüs, orta göğüs ve alt göğüs. Ama kasılma tümden olur. Bunu unutmayın. Yani ben üst göğsümü çalıştırdığım zaman sadece üst göğsüm çalışmıyor. Üst göğüs fokuslu olmuş oluyoruz. Buna önem verin. Yani herhangi bir şekilde alt göğüs çalıştırdığın zaman sadece alt göğsün çalışmıyor. Hepsi tümden çalışıyor. Biz sadece biraz daha estetik görüntüyü yakalamak için bölgesel olarak vurmaya çalışacağız. Bunun için eğer omuzlarınız daha dominantsa, bu da bir tırnak içinde devam edelim. Önden yorma sistemiyle yapabilirsiniz. Egzersizleri yaparken de zaten hareket açıklığını vesaire ne yapmanız gerektiğini bunları göstereceğim. En basic'ten anlatılmış gibi. <clears throat> Benim yaptığım yıllarca hatayı yapmayın diye ben size şimdi anlatacağım. İlk hareketim benim ön omuzlarım çok fazla dominant olduğu için açışla başlayacağım. Cable, fly machine'le başlayacağım. Sonra incline press yapacağız dumbbell'la. Bir de chest press machine'de itiş yapacağız, göğüs itişi. Bu kadar. Bu üç temel hareket zaten. Göğüste zaten çok spesifik bir şey yok. Biz powerlifting değiliz. Biz vücut geliştirme sporcusuyuz. Bizim olayımız tamamen görsel olduğu için ağırlığı itmeye odaklanmayacağınız bir egzersiz rutini yapın. Ağırlığı kaldırmaya odaklanmayın. Çalıştığınız göğüs adalesini ve herhangi bir adaleyi çalıştırmaya odaklanın. Şimdi yavaş yavaş isterseniz başlayalım. Yaparken de anlatayım bir set. Şimdi burada olay kollarını ne çok içeri doğru tutuyorsun, ne çok dümdüz açıyorsun. Ne böyle öne kapanıyorsun, ne de sırtını böyle kambur tutup yapıyorsun. Yapman gereken sırtı yasladın. Bacakları biraz geri al. Şuraya gel bak, buradan göstereyim ben sana. Bak. Şurada belde birazcık ark veriyorsun. Şu bel boyunu verdin. Kürekleri arkada sıkıştırdın. Tamam mı? Yasladın. Makineyi aldın. Geldin, tuttun. Heh. Burada kolları yukarıdan kapatmayın. Bu biraz daha omuzunuza daha çok yük bindirir. Hafif aşağıda kalsın kollar. Geldi. Tekrar vesaire sayısı söylemeyeceğim. Bunu siz kendinize göre ayarlarsınız. Setinize göre. Aşağı. Önemli olan burada yaparken dediğim gibi bu şekilde kapatmayın. Bak göğüs kürekleri içeri sıkıştırdım. Göğsü dışarı aldım. Bel ark verdim. Geldin, açtın. Göğsü sıkıştır. Açtın. Stretch'i yaptın, yaptın, yaptın. Sıkıştır.
Kontrollü. Stretch'ini ver. Gel sıkıştır. Stretch'i ver. Gel. Sıkıştır. Açışta başlayın. Özellikle göğsü büyüten daha çok şey açıştır. Açışta daha fazla odaklanın. Antrenmanlarınızda set olarak, hareket olarak fazla vermeseniz bile set olarak açış egzersizlerine daha fazla yapın. Normal atıyorum 4 set, 4 set, 4 set yapıyorsanız açışı 5 set, 6 set yapın. Veya iki farklı açış hareketi koyun. Açışa daha çok önem verin. Ben yıllarca pres yaptım. Ön omuzlarım çok büyüdü, göğüslerim kötüydü. Sonra bir senedir, 1,5 senedir biraz daha şekillendirmeye başarabildim yani bu şekilde. Siz de bunu devam edin. Şimdi bir sonraki hareketi göstereceğim. Şimdi ikinci hareketi, ilk hareketi yaptık. Bitirdik. Unutmayın, her şeyin ötesinde egzersiz bir okeydir büyüme için ama bunun geri kalan kısmında beslenmeniz çok daha önemli. Artı recovery süreniz gerçekten çok etkili. Haftada 5 gün 6 gün antrenman yaptığım zamanlarda gerçekten formum flatleşiyordu. Şimdi haftada 3 gün, 4 gün antrenman yapıyorum. Aktif de bir iş hayatım var zaten. Ama şu anda işte ben çok fark etmesem bile diyor ki daha da büyümeye başladın, daha da formun gelmeye başladı hızlı bir şekilde. Bir de şu anda bayağı last dönem, cruise dönemindeyim. İlaçları çok düşürdüm. Beslenmemde %85, %90, %80 gibi. Ben de hep zaten o bantta gidiyor. Böyle %100 olduğu zaman zaten yarış hazırlığı oluyor. Neyse. Beslenmeniz ve recovery'niz ne kadar iyi olursa yaptığınız antrenmandan alacağınız verim o kadar fazla olur. Unutmayın bunu. Şimdi ikinci hareket, çok lafı uzatmayacağım. Vücudu en estetik, göğüsleri en estetik gösteren, yani daha doğrusu vücudu da çok estetik gösteren üst göğüs. Yandan baktığın zaman burası doluysa okey. Bunu yaparken ne yapacaksınız? Biliyorsun incline sehpasında 45 derece. Yani o da ne kadar? Şu açı, yani geldiğiniz zaman leğen kemiğinizin biraz altına doğru gelecek. Yani cep bölgenize hemen şu kadar mesafede bir açı olması sizin için yeterli olacaktır. Lakin yaparken ekstradan dikkat etmeniz gereken bir iki husus daha var. Bunları da hemen göstereyim. Hafif kiloyla başlayalım. Geldin, ağırlığı aldın, yattın. Direkt böyle laks laks kaldırma bunu. Şimdi yukarı kaldırdın. Gene sistem aynı. Belden gene ark veriyorsun. Arka olacak. Kürekleri arkada sıkıştırdın. Göğüs kafesin dışarıda. Ağırlığı böyle tutup indirmeyin. 45 derece olacak. Açısını çevirdin. Göğsün vücudunun yanına 45 derece açıyla çektin. Yavaş. Çektin. Bunu bu şekilde yaparsanız ön omuzlarınıza çok yük biner ve sakatlama riski çok artar. Göğüslerde bütün egzersizlerde bu şekilde. 45 dereceye yakalamanız lazım. Tabii ki kürek kemikleri sıkıştırdınız. Push. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Bir de ağırlığı tam olarak itmiyorsunuz. Dirsekler kilitlenmeyecek. Çünkü bu sefer arka kol devreye girer. Gene kürekleri geride sıkıştırdın, aldın. 45 derece. Neredeyse 45'ten biraz daha fazla tabii bu. Bu ağırlık direkt göğüste kalacak. Diğer türlü ittiğiniz zaman, kilitlediğinizde arka kolunuzda kalır. Buna dikkat edin. Yapın, deneyin. Şimdi yine aynı şekilde söylüyorum. Yaparken ağırlığı itmeye fokuslanmayın. Yapmanız gereken tamamen adalenize kaldırmak. Buna çok dikkat edin. Bir sonraki egzersizde şimdi görüşürüz. Bu ikincisiydi. Ne yaptık? Incline yaptık. Şimdi chest press yapacağız. Bir sonrakinde görüşürüz. Şimdi estetik göğüsler için iki egzersiz yaptık. Ne yaptık? Bir açış yaptık. İki incline dumbbell bench press yaptık. Bunu incline Smith machine'de de yapabilirsiniz vesaire. Yine tekrarlıyorum. Açınız 45 derece olacak diye bir kaide yok. Daha aşağıda alabilirsiniz, yapabilirsiniz. Çok omzunuza vurur 45 derece. Biraz daha ağırlığı aşağı doğru, eğimi aşağı doğru alabilirsiniz 30-35 dereceye kadar. Hiç sorun yok bu arada. Şimdi üçüncü hareketimiz chest press machine. Bunu dumbbell press'le de yapabilirsiniz. Ben biraz daha makineyi kullanmayı seviyorum, tercih ediyorum. Daha rahat hissediyorum. Stabilizasyonu biraz da azaltıyor haliyle. Otomatik olarak kendi stabilizasyon verdiği için direkt ağırlığı göğüsten yedirmeye çalışıyorum. Yine tekrarlıyorum. Ağırlığı itmeye çalışmayın. Şimdi üçüncü ve son egzersizimize gidelim. Let's fucking roll. Son hareket chest press machine. Bunu da yaparken yine göğüs egzersizlerinizde hepsinde beli ark yapıp kürekleri arkada sıkıştırıp göğüs kafesini dışarı çıkartıyorsun ki ağırlık tamamen göğsünde kalsın. Sonra diğer türlü bıraktığın zaman kendini ittiğinde bak, ön omuz. Açtım, arka yaptım, ittim göğüste. Bunu dikkat edin. Bunun açının ayarını yakaladıktan sonra hiçbir sorun kalmaz. Bu son egzersizimiz. Yine yaparken göstereyim.
Bunda ben üst açıyı tutuyorum. Sizdeki nasıl bilmiyorum. Muhtemelen benzerdir zaten bütün makineler. Böyle biraz kilomuzu ayarlayalım. Geldin. Aldın. Desteğin varsa destekte pres edin. Bak, sırtı yasladım. Kürekler geride birleşti. Trapezler sıkıştı. Beli ark yaptım. Kalçayı yasladım. Aldım bak, gene böyle itmiyorum. Gene dirsekler aşağıda. 45 derece yaptım. Geriye. Yine kitlemiyorsun. İleride lock yapmıyorsun dirsekleri. Dirsekler kırık, ağırlık tamamen göğüste. Yavaşça geldin. Bastın. Geldin. Astın. Set ve tekrar sayılarını tamamen size bırakıyorum. Sizin antrenman programınıza göre bırakıyorum. Bir şey söylemeye gerek yok. Tükeniş prensibinde ilk 2, 4 set yapıyorsan ilk 3 set RPM %85'te 90 arası olsun. 95'e belki çıkar. Son sete doğru yaklaştıkça 95 yapın. Son sette de %100 yani tükeniş prensibini yapın. Setinizi bitirin. Her set tükeniş mantığı zaten yapamazsınız. Cepte 2, cepte 3, 2, 2 ve cepte kalmayabilir veya 3, 2, 1 ve cepte kalmayabilir. Bu şekilde yaparsanız bütün rutinlerinizde gelişim kaçınılmaz olur. Tabii ki de her şeyin ötesinde beslenme ve diyet artı recovery. Kendinize dikkat edin. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atın, yorum yapın. Aşağıda belirtin fikirlerinizi, konuşalım. Belki ben de sizden bir şeyler öğrenirim. Siz de benden. Böylece devam ederiz. Kendinize dikkat edin. Sevgi ve saygılarımla seviliyorsunuz.